Değerli basın mensupları, 4 milyon kamu çalışanı, 2,5 milyon emekli ve aileleriyle birlikte 25 milyon vatandaşımızı doğrudan ilgilendiren 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde gelinen noktada Kamu-Sen işveren tarafı teklifini sundu. Baştan söyleyeyim, 2026 yılı için %10 artı 6, 2027 yılı için ise %4 artı 4 zam içeren ve memur ve emeklinin hiçbir beklentisini karşılamayan bu teklifi reddediyoruz.
Sadaka değil, zam istiyoruz. Sadaka değil, zam istiyoruz.
Sadaka değil, zam istiyoruz.
Memur ve emeklimizin içinde bulunduğu ekonomik şartlar hepimizin malumu. Akaryakıta gelen zamlar, vergilerdeki ve cezalardaki artışlar can yakıyor. Marketlerde, çarşıda, pazarda fiyatlar almış başını gidiyor. Zorunlu tüketim malları açıklanan enflasyonun bile üzerinde zamlanıyor. Son yıllarda kiralar memur maaşlarının bile üzerine çıktı. Hayat pahalılığı ve kiraların yüksekliği nedeniyle büyük şehirlerde ve kıyı bölgelerinde kimse çalışmak istemiyor. Kamuda aynı işi yapan benzer eğitim düzeyinde ama farklı mevzuata tabi çalışanlar arasında büyük bir uçurum oluşmuştur. Getirilen teklif bu adaletsizlikleri giderek önlemler içermiyor. Giderecek önlemler içermiyor. Soruyoruz, bu mudur adalet? Bu mudur çalışma barışı? Tekraren söylüyorum. Biz adalet istiyoruz. Biz hakkaniyet istiyoruz. Biz orman yangınlarında hayatını ortaya koyan ormancımız, altyapı ve düzeni sağlayan yerel hizmet çalışanımız, yollarımızı, köprülerimizi inşa eden imar, ulaşım çalışanlarımız, barajlarımızı işleten, evlerimize, işlerimize enerji sağlayan kamu çalışanlarımız, manevi dünyamızı inşa eden diyanet çalışanlarımız, kültürel zenginliklerimizi ortaya koyan kültür sanat çalışanlarımız, toplumun güvenliğini sağlayan güvenlik çalışanlarımız, kamu hizmetlerini düzenleyen büro çalışanlarımız, iletişimimizi sağlayan hizmet kolu çalışanlarımız, sağlığımız için gecesini gündüzüne katan sağlık çalışanlarımız, geleceğimizi inşa eden eğitim çalışanlarımız, gelecek kaygısı taşımadan güvenle, mutlulukla hizmet üretsin istiyoruz. Biz Türk ve Türkiye Yüzyılı misyonuna uygun bir kamu düzeni talep ediyoruz. Bütün bu amaçlar doğrultusunda Türkiye Kamu Sen olarak 2026 için kümülatif %88.6, 2027 için ise %45.2 oranında zam talebiyle toplu sözleşme masasına geldik. Bugün gelinen noktada ülkemiz nüfusunun yaklaşık üçte birinin 2026 ve 2027 yıllarındaki ekonomik geleceğinin belirleneceği toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işveren heyetinin 2026 için öngördüğü %10 artı 6, 2027 yılı için %4 artı 4 zam teklifinin kabul edilebilir bir tarafı yoktur.
Biz el yordamıyla getirilen teklifler istemiyoruz. Bizim bütün tekliflerimizin bir altyapısı, bir gerekçesi var. Kamu işverenin tek gerekçesi enflasyon hedefi. Kaldı ki bu yıl enflasyon hedefinin bile altında zam yapıldı. Yani keyfe keder bir teklifle geliniyor. Milyonlarca vatandaşımızın geleceği enflasyon hedefine indirgenemeyecek kadar önemlidir. Bu teklifin piyasa gerçekleriyle uzaktan yakından bağdaşır tarafı yoktur. Dolayısıyla biz de bu teklifi asla kabul etmiyoruz. Bu teklif bizleri masadan uzaklaştırıyor, alanlara itiyor.
İşte memur, işte sendika.
İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika.
Yıllardır hedef enflasyona göre verilen zamlar memur maaşlarını eritti. Alım gücümüzü bitirdi. Hayali hedefler üzerinde maaş belirlemek milyonlarca memuru ve emekliyi göz göre göre yoksulluğa mahkum etmektir. Aile yılı diyoruz, aileye dönük bir öneri yok. Reel artış diyoruz, refah payına ilişkin bir adım yok. Geçmiş kayıplarımızın telafisini istiyoruz, teklif yok. 3600 ek gösterge sözünü hatırlatıyoruz, çözüm yok. Vergide adalet istiyoruz, yük hafiflemiyor. Emekli maaşlarını düzenleyin diyoruz, karşılık yok. Bayram ikramiyesi istiyoruz, duyan yok. Yardımcı hizmetlerin sorunu çözülsün diyoruz, gören yok. Bu nedenle kamu işveren teklifini gözden geçirmek ve gerçekçi bir artış önerisi sunmak zorundadır. Kamu işveren tarafına açık çağrımızdır. Gerçekleşen enflasyonu, büyüme oranlarını, refah payını, harcama kalemlerindeki artışları ve geçmiş dönem kayıplarını telafi edecek yeni bir gerçekçi bir teklif getirin. Bunun yanı sıra kira yardımı, eş ve çocuk parası, ısınma ve ulaşım yardımı, yemek ücreti gibi sosyal haklara dair somut adımlar atılmalıdır.
Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Aile yılının gereği olarak aileye destekleyici tedbirler alınmalıdır. Devletimizin 21. yüzyıla ilişkin hedefine uygun bir kamu çalışanı için şimdiden kollar sıvanmalıdır. Biz Türkiye Kamu-Sen olarak pazarlık yapmaya zaman kalacak şekilde bir an önce yeni ve kabul edilebilir bir teklifin gelmesi için buradan açık çağrıda bulunuyoruz. Bütün bu unsurların yanında hizmet kollarına ilişkin olarak diğer hususların da sorunları kalıcı bir çözüme kavuşturacak biçimde ele alınması zorunludur. Biz adaletli bir maaş artış talebi ediyoruz. Biz hakkaniyetli bir teklif istiyoruz. Hakkımız olmayanı değil, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Bu masadan sonuç alma konusunda da ısrarcıyız.
Maaşlar hayali tahminlere göre değil, marketteki, pazardaki gerçek fiyatlara göre belirlenmelidir. Bize masa başı rakam değil, milletin yaşadığı hayatın karşılığı olan rakam gerekiyor. Biz buradayız. Sonuna kadar kazanımlarımızı yükseltmek için mücadele edeceğiz. Yetkilileri gerçeğe çağırıyor, insaflı olmaya davet ediyoruz. Bu mağduriyete bir son verin diyor, yapılan bu teklifi reddediyoruz. Başkanlar Kurulumuzun aldığı kararlar doğrultusunda eylemlilik sürecini başlatmış bulunuyoruz. Türkiye Kamu-Sen olarak bugün başlattığımız eylemlerimizi yükselterek devam ettireceğiz. Çalışan ve emeklerimiz için olumlu bir sonuç alma adına bugün tüm illerimizde eylemdeyiz.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Yarın sorunlara dikkat çekmek için sosyal medyada gündem çalışması yapacağız. Pazartesi günü ise ülke genelinde bir günlük iş bırakma eylemi yapacağız. Bu çerçevede Ankara'da Hazine ve Maliye Bakanlığı, illerimizde ise teşkilatlarımız kurumlar önünde olacak. Daha adil bir çalışma hayatı, daha yaşanılabilir bir ücret ve müreffeh bir kamu çalışanı için işçi, memur, emekli, işsiz ayırmaksızın bütün vatandaşlarımızı eylemlerimize destek vermeye davet ediyorum. Mücadelemiz başta çalışanları olmak üzere Türk milletinin daha güzel bir Türkiye'de hak ettiği şartlarda refah içinde yaşaması içindir. 25 milyon vatandaşımız yüzlerini güldürecek adil ve hakkaniyetli bir yeni teklif beklemektedir. Gelin bu masayı adaletin tecelli ettiği, refahın paylaşıldığı bir yer yapalım diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.